Erdi Ediş, hoş geldin. Yine mükemmel bir atmosferin içerisindeyiz. Ee, neler söyleyeceksin? Heyecan dolu bir gün. Yabancı atların, yabancı jokeylerin de bulunduğu mükemmel bir organizasyon öncelikle. Neler söylemek istersin bu organizasyonla ilgili?
Ya yine her şey olduğunca e, güzel hazırlanmış. Uzun zamandan sonra tekrar yabancı atların da buraya gelmesi, bizim atlarımızın onlarla boy gösterecek olması da ayrı bir heyecan yaratıyor. E, ortam çok güzel, oldukça kalabalık var. E, tabii bir gazi tadında olmasa da ona yakın bir e, güzel bir ortam oluşmuş. Hepimiz bekliyoruz bakalım heyecanla. Umarım bizim atlarımızın galip geleceği güzel bir yarış günü olur.
Peki Uluslararası Topkapı Koşusu'nda favori ismin kim?
Ya benim gidişat odaklı ve biraz da tabii ki hani kendi atlarımıza e, nasıl diyeyim böyle kıyak geçmek noktasında Patrick Star'ı ön tarafta tutuyorum. Çünkü gidişatta e, startla beraber liderliği alıp kendi temposunu koruması çok olası. E, bugün pistin yumuşak olması, biraz da düzlüğe avans alarak çıkması durumunda ben sürpriz gerçekleştirebileceğine inanıyorum. Tabii gönlümde bir de Burgaz var. Umarım e, yaşlı kurt, yani yeri çok başka bizde. E, grup birlerin e, her zaman adayı olan Burgaz da sonlarda gelip bir fotoda güzellik yaparsa e, bugün bizim için çifte bayram olur.
O zaman bol şans diyelim kendilerine.
Aynen öyle. Teşekkürler.
Ben teşekkür